Tanrı'nın lütfunu açıklamak ve takdir etmek için bu ilahi kaynağın Yeni Ahit'te nasıl çeşitli şekillerde kullanıldığını anlamamız gerekmektedir. Sizi şaşırtabilir ama Elçi Pavlus'un lütuf kelimesini yaklaşık 5 farklı şekilde kullandığını bilmek önemlidir. Onun nasıl kullandığını anlamamız önemli. İlginç olan şu ki Pavlus'un Korintliler mektubunun açılış bölümünde bu kavramı 3 farklı anlamda 3 kez kullandığını görürüz. İlk olanı ima ederken diğer ikisi gerçekten lütuf kelimesini kullandığı yerlerdir. İlk olarak kurtuluşumuza atıfta bulunur. Lütuf ile kurtuluş. Yani bu mektubun başından itibaren Pavlus şöyle diyor. Tanrı'nın isteğiyle Mesih İsa'nın elçisi olarak çağrılan Pavlus ve kardeşimiz Sostenes'ten der ve devam eder. Sadece şunu söyleyeyim ki Pavlus mektuplarını yazarken Tanrı'nın ruhu aracılığıyla bu mektuplarını yazardı. Sostenes hakkında pek bir şey bilmiyoruz ama Pavlus'un ne dediğine dikkat edin. Korint'teki Tanrı'nın kilisesine Mesih İsa'da kutsal kılınmış, kutsal olarak çağrılmış ve Rab İsa Mesih'in adını çağıran her yerdeki insanlarla birlikte. Şunu söylüyorum. Lütuf kelimesi, lütuf kavramı bu açılış paragrafında tam burada bulunmakta. Çünkü bu Tanrı'nın bu insanları lütfuyla çağırdığı gerçeğinden bahseder. Bu ima edilir. Sonra lütfuyla onlar ve biz eğer Mesih'i tanıyorsak Rabbin adını çağırırız. Bu Tanrı'nın egemen çağrısı ile insanın tepkisi arasında ilginç bir dengedir. Tanrı bizi çağırır ve lütfuyla Pavlus diyor ki Rabbin adını çağıran herkes kurtulacak. Yani bu ikisinin birleşmesini görüyorsunuz. Bu yüzden Pavlus Tanrı'nın lütfuyla babayı tanımış bir inanlılar topluluğuna yazıyor. Tanrı'yı ve kurtuluşu Rab İsa'nın lütfuyla öğrendim. Bu çok önemli bir kavram. Pavlus bunu güzel bir şekilde anlatıyor ve Yeni Ahit'in öğretisini incelerken birçok kez buna atıfta bulunuyor. Hatta eski Ahit'e bile Tanrı'nın lütfu hakkında konuştuğu zaman Efesliler 2. bölümde bir klasik pasajdan bahsediyor. Efesliler 2. bölüm 8. ayette şöyle diyor. Çünkü lütufla kurtuldunuz. İşte Pavlus'un Korintlilere yazdığı o açılış paragrafında tam olarak anlattığı budur. Lütufla kurtuldular. Tanrı tarafından çağrıldılar, ayrıldılar. Kutsanmış kelimesi de bunu ifade eder. Efesliler mektubunda Pavlus şöyle söylüyor. İman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Başka bir deyişle Tanrı'nın lütfu Korintlilere Elçi Pavlus'un vaazı ve öğretisiyle geldi ve onlar da müjdeye yanıt verdiler. Bu yüzden bu kelimenin ilk kullanımı budur. İma ile ifade edilse de ne hakkında konuştuğu çok açıktır. Girişin 3. ayetinde lütuf kelimesini kullanıyor ve diyor ki, babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten size lütuf ve esenlik olsun. Pavlus 13 mektup yazdı ve her mektubun giriş kısmı neredeyse aynı.
Babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun der. O, tanrısal bir gücün kaynağından bahsediyor. Kurtuluşla değil, lütufla güçlendirilmekten bahsediyor. İlginçtir ki Pavlus lütuf kelimesini kullanarak her mektubu imzalıyor. Bu güç ve bu gücün kaynağı derken aslında Rab İsa'nın lütfu sizinle olsun, Tanrı'nın gücü sizinle olsun, lütuf sizinle olsun diyor. Bu yeni antlaşmanın gerçek bir anlamıdır. Pavlus kendi hayatında bunu deneyimledi. Örneğin 2. Korintliler mektubunda bahsettiği bir sıkıntıyı hatırlıyorsunuz. Bu sıkıntı fiziksel mi, ruhsal mı yoksa psikolojik mi bilmiyoruz ama o bu sıkıntının diken gibi bir şey olduğunu söyledi. Kaldırması için Tanrı'ya 3 kez dua etti ama Tanrı hayır dedi. Pavlus insanın gururlu olmaktan kaçamayacağı şekilde Tanrı'nın görkemini görmüştü. Tanrı gerçekten ona bu sıkıntıyı onu alçak gönüllü tutmak için verdiğini açıkladı ve lütfun bir güç kaynağı olduğunu ona ifade etti. Pavlus şöyle ekler. Ama o bana lütfum sana yeter çünkü gücüm güçsüzlükte tamamlanır dedi. İşte inanan biri için Tanrı'nın lütfuyla güçlenmenin ne anlama geldiğini gerçek bir işlevsel tanımını buluyorsunuz burada. Şimdi lütuf kelimesinin kullanıldığı üçüncü bir yol daha var. İşte insanların gerçekten kafası karışıyor. İnanıyorum ki bu giriş paragrafını okuduğumuzda 4. ayet dikkatinizi çekecektir. Pavlus şöyle dedi. Tanrı'nın Mesih İsa'da size bağışladığı lütuftan ötürü sizin için her zaman Tanrı'ma şükrediyorum. Şimdi hemen düşünebilirsiniz. Kurtuluştan bahsediyor ama değil. Şimdi biliyoruz ki değil. Çünkü paragrafta devam ederseniz ne hakkında konuştuğunu açıklıyor. Mesih'le ilgili tanıklığımız size pekiştiği gibi Mesih'te her bakımdan, her tür söz ve bilgi bakımından zenginleştiniz. Şöyle ki Rabbimiz İsa Mesih'in görünmesini beklerken hiçbir ruhsal armağandan yoksun değilsiniz. Bu şekilde İsa hakkındaki tanıklık sizin aranızda doğrulandı diyor aslında. Zihninizde bu doğrulandı kelimesini vurgulamanızı istiyorum. Bu Pavlus'un burada ne hakkında konuştuğuyla ilgili çok önemlidir. İsa hakkındaki tanıklık sizin aranızda doğrulandı. Böylece Rab İsa Mesih'in açığa çıkışını heyecanla beklerken hiçbir ruhsal armağandan yoksun kalmadınız. Peki ne hakkında konuşuyor? İsa Mesih'in müjdesini doğrulamak için Tanrı'nın verdiği lütfun armağanlarından bahsediyor. Özellikle bu yeni anlaşma döneminde. Bunu İbraniler mektubunda okuyoruz. Burada çok açık bir açıklama bulunuyor. Bunu müjdenin doğrulanması olarak adlandırdım. Böylesine büyük bir kurtuluşu ihmal edersek nasıl kaçabiliriz? Bu kurtuluş Rab tarafından söylendiğinde başladı. İsa Mesih geldi ve şöyle dedi. Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Kurtuluş doğrulandı. Korintlilere yazdığı bu sözü hatırlayın.
Onu duyanlar tarafından bize doğrulandı. İsa'yı kim duydu? İlk olarak onu duyanlar elçilerdi. Daha sonra müjdeyi kim vaaz etti? Yeni Antlaşmanın ilk döneminde onu duyanlar Estefanos ve Filipus gibi diğer kişilerdi. Aynı zamanda onu ve müjdeyi duyan bu insanlar Tanrı'da belirtiler, işaretler, mucizeler görerek ve Kutsal Ruh'un isteğine göre dağıttığı armağanlara tanıklık etti. Yani Kutsal Ruh kendisini duyanlara özel armağanlar verdi. Özellikle elçilere. Ayrıca onlara işaretler, mucizeler ve harikalar gösterdi. Aynı zamanda Kutsal Ruh İsa'nın tüm bedenine, yani iman edenlere ruhsal armağanlar dağıttı. Bu yüzden Pavlus sadece şunu söylüyor. Kurtuluşunuzun sadece imanınızla değil, İsa Mesih ve Kutsal Ruh tarafından size verilen bu armağanlarla da doğrulandığı için minnettarım. Şimdi bu bizi bir yansıtma ve yanıt sorusuna yönlendiriyor. Yeni ahitle lütuf kavramının çeşitli şekillerde kullanılmasını anlamak neden önemlidir? Anlamazsak çok karıştırabiliriz. Şimdi öncelikle lütuf tarafından kurtuluş ile sonuçlanması gereken işler arasındaki farkı bilmek çok önemli. Efesliler 2. bölüm 8'de zaten atıfta bulundum. Ancak bunu 9. ve 10. ayetle tamamlamak istiyorum. Çünkü lütuf aracılığıyla imanla kurtuldunuz ve bu sizden değil, Tanrı'nın armağanıdır, iyi işlerin sonucu değil. Böylece kimse böbürlenemez. Çünkü biz onun eseriyiz. Lütuf aracılığıyla imanla kurtulduktan sonra o zaman onun eseri oluruz. İyi işler için yaratıldık ki Tanrı onları önceden hazırladı. Başka bir deyişle lütuf aracılığıyla imanla kurtuluruz. Bu Tanrı'nın hediyesidir. Ama bu hediyenin bir sonucu olarak Tanrı'nın bizi yaşamamızı istediği işleri yaşamalıyız. Bu kurtuluşumuzun bir sonucudur. Bu kurtuluşumuzun nedeni de budur. Kurtuluşumuz için değil. Bunun hakkında çok fazla kafa karışıklığı olan insanlar var. Bu yüzden lütfun ne anlama geldiğini anlamamız gerekiyor. Ama aynı zamanda lütfun bize bir güç kaynağı olduğunu da anlamamız gerekiyor. İbraniler mektubunun yazarı bunun hakkında ne diyor? Bu pasajı seviyorum çünkü zayıflıklarımızla üstlenecek başka bir başkâhinimiz yok. Ancak bizim gibi her yönden denendi ancak günah işlemedi. Bu nedenle ihtiyaç anında bize yardım etmek için merhamet alabileceğimiz ve lütuf bulabileceğimiz bir lütuf tahtına cesurca yaklaşalım. İşte güç kaynağı burada. Pavlus bunun hakkında Korintlilere yazdığı bu mektupta bahseder. Şimdi üçüncü şey, Tanrı'nın lütuf armağanlarını anlamamız gerektiğidir. Bunun çok ilginç olan şeyi kutsal kitaptan çok açık bir şekilde anlaşılıyor ki bu lütuf armağanları Tanrı'nın egemen lütfu ve eylemi nedeniyle verilir. Şimdi size birkaç düşünceyle veda edeceğim. Bunları daha sonra geliştireceğim. Çünkü burada insanların gerçekten kafası karışıyor. Öncelikle şunu anlayın. Kutsal kitapta hiçbir yerde Hristiyanların Tanrı'nın lütuf armağanlarını istediğini veya aradığını gözlemlemiyoruz. Yeni Ahit'te kurtuluşunuz nedeniyle Tanrı'dan armağanlar istediğiniz bir yer bulamazsınız. Bunu bulamazsınız. Neden?
Çünkü onlar egemen Tanrı'nın isteğiyle verildi. İkinci şey ise ve bu madalyonun diğer yüzüdür, Kutsal Kitapta Hristiyanlara bu armağanları aramaları veya istemeleri söylenmez. Hiçbir yerde. Şimdi bunu söylüyorum çünkü insanlar bundan çok kafa karışıklığına düşebilirler. Çünkü armağanlarını aramaları söylenir. Ancak kutsal kitap bunu söylemez. Onlar Tanrı'nın isteğiyle egemen olarak verilir. Üçüncü olarak, karşılaştırma olarak işte en önemli şey. Tekrar tekrar bize Mesih'te olgunlaşmamız gerektiği söylenir. Bu Pavlus'un Korintlilerde anlatacağı şeydir. Onların tüm lütuf armağanları vardı. Yine de göreceğiz ki onlar yeni ahitin en olgunlaşmamış kilisesidir. Sahip oldukları lütuf armağanları ile olgunluk arasında hiçbir ilişki yoktur. Ama Pavlus onlara İsa Mesih'te nasıl olgunlaşacaklarını anlatacak ve bu mektubun tüm amacı, bu mektubun başından gelen ve yaşam ilkesini hatırlayalım. Tanrı'nın lütfunu açıklamak ve takdir etmek için bu ilahi kaynağın yeni ahitte nasıl çeşitli şekillerde kullanıldığını anlamamız gerekmektedir.